Merhabalar, ben Hakan Sorar. İnsan bedeni, mekan, şehir, kentsel dönüşüm, insan bedeninin mekanla ve nesneyle olan ilişkisini araştıran ve daha çok dijital alanda işler üreten bir sanatçıyım. Fotoğrafla başlayan üretim sürecim şu an daha çok dijital mecralarda devam ediyor. Bu noktada bedeni, beden formlarını, ideal bedeni araştıran, aslında ideal beden kavramına karşı çıkan, object meselesine gözünü diken Through the Skin sergisi de Pg Art Gallery'de online olarak açıldı. Profilimde bulunan linke tıklayarak sergiyi 360 derece deneyimleyebilirsiniz. Şahin Kaygun'un bedeni, mekanı, bedenle mekan ilişkisini ele alış tarzı beni her zaman etkilemiştir ve ilham vermiştir. Bu noktada Şahin Kaygun'un tüm eserleri diyebilirim. Üç kelimeyle anlatmak zor fakat beden, sansür ve çıplaklık kelimelerin üzerine çok düşündüğümü söyleyebilirim. Kendi bedenimle olan kişisel derdim sanatsal üretimime kapı açtı. Fotoğrafladığım bedenlere ilişkin olarak benim için sadece bedenler, onlara bir cinsiyet atfetmiyorum. Dijital alanda sanat üretmeyi seviyorum. Elbette dijital alanda üretimlerim devam edecek. Fakat fiziksel bir alanda seyirciyle birebir temas halinde olduğum bir sergide planlıyorum.